Bir taraftan kamu hizmetini sürdüren Meram Belediyesi, diğer taraftan düzenlediği sosyal ve kültürel programlarla şehrin kültür ve sanat hayatına önemli katkılar sağlıyor. Başkan Fatma Toru'nun göreve geldiği günden beri birçok etkinlik düzenlendi.
Meram Belediye Başkanı Fatma Toru'nun göreve gelmesiyle şehrin kültür ve sanat hayatına katkıda bulunan birçok etkinlik gerçekleştirildi. 1 Nisan 31 Aralık tarihleri arasında 5 konser, 1 festival, 1 çocuk şenliği, 8 konferans, 1 aile eğitim semineri, 14 Ramazan şenliği ve 3 imza günü etkinliği düzenlendi. Meram Aşkına Kültür, Sanat, Yaşam etkinlikleri kapsamında düzenlenen söyleşi ve konserlerde sevilen sanatçılardan Mustafa Cihat ve Gündoğar başta olmak üzere birçok sanatçı sahne aldı. Türkiye'nin havuç ihtiyacının yaklaşık %60'ını karşılayan Kaşınhanı'nda da ilk kez Havuç Festivali düzenlendi. İlahiyatçı yazar Ömer Döngeloğlu ve gazeteci yazar Alper Tan gibi isimler de konferans verdi.
Bu uyanış 2007'den, 2006'dan itibaren.
Belediye tiyatrosunda yetişkinler için sahnelenen 4 oyunu 30 gösterimde yaklaşık 16 bin kişi izledi. Çocuklar için hazırlanan oyunları da 21 gösterimde yaklaşık 12 bin öğrenci seyretti.